Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü videomuz arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta nasıl şu gördüğünüz şeyi yapmayı göstereceğim. Bu Vales'in videosunda vardı, ben de gördüm. Ben bir değişini yaptım ama yine de benimki de güzel oldu arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz kanalıma like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Bunun için kreatif modda olmamız gerekli. Öncelikle bunları şöyle alıyorum ve gerekli malzemeleri size ilk üçü çıkartıyorum. Mavi flama gerekiyor arkadaşlar. Sonra siyah boya ve mavi boya. Mavi boya gerek var mı bilmiyorum. Ha bir de şuradan aslında yazmaya gerek yok. Flama diyorsunuz ve flama deseni çıkıyor abi. Şimdi bunu neye koyalım? Bunu ben 6'ya koyarım aynen. Şimdi geçelim, dokuma tezgahımızı alıyoruz. Arkadaşlar ilk öncelikle mavi flamamızı buraya koyuyoruz. Sonra siyah boya koyuyoruz buraya ve bunu bu şekilde alıyoruz. Şimdi bunu çıkarttım. Bunu da çıkarttım. Şimdi bana abi bir dakika, mavi boya değil. Beyaz boya gerekli. Beyaz. Şöyle ikiye getireyim. Beyaz boya gerekli. Çok özür diliyorum. Karıştı kafam. Beyaz boyayı böyle koyunuz. Geldiğiniz flama desenini koyunuz ve böyle bir şey çıkıyor abi. Gördünüz mü? Bunun gibi birçok desen yapabiliyorsunuz. Mesela ben o biraz önce yaptığım şey neredeydi? Ha, tamam. Bir daha yapmak istiyorum. Şunu şöyle koy. Siyah boyayı aldım. Şöyle koydum. Şöyle aldım. Heh, mavi. Mesela mavi. Buraya koydum. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yapabiliyorsunuz bu şekilde. Hatta biliyor musunuz, ben buna neon şey katmaya çalışacağım. 3 diyelim. Tüh be, yapamıyorum. Keşke yapabilseydim. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Arkadaşlar bu arada ben bilmiyorum nasıl iskelet yaptım ama oldu işte. Ay bir dakika, pilim azalıyormuş, inanamıyorum. Heh, tamam taktım. Neyse arkadaşlar, yani bugünlük videomuz bu kadardı. Abi ama ben biraz daha bir şey yapmaya çalışacağım. Mesela diyelim mavi flamamı koydum.
Tamam. Buradan ne koyabilirim? Ne koyabilirim? Siyah boya mı koyayım? Aynen, siyah boya koyayım. Bunu tıklayayım. Bunu alayım. Bunu alayım. Şuraya şey koyayım. Neredeydi o? Flama deseni. Bu çıkıyor hep. Bilmiyorum neden bu çıkıyor ama ben de iskelet çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Belki de bug olmuştur, bilmiyorum. Böyle iskelet ya da şunu yapabilirsiniz. Mesela şöyle şunu kırdım. Bunun yerine bunu koyabilirsiniz. Ama dur. Tamam, bir şey olmaz. Ve arkadaşlar evimi beğendiyseniz de şey yaptıysanız da like atıp kanalıma abone olup like atmayı unutmayın yani arkadaşlar. Lütfen, burada bir uğraş var. Uğraşıyoruz. Ecuk evimi şey yapayım ben. Aydınlatayım. Siz de etrafı böyle adam gibi görün. Arkadaşlar evet. Yani bugün videomuz bu kadar arkadaşlar. Yani videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi videomuzu bitirelim. Bay bay.